Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Çevrenizde bulunan e, insanlardan biraz sıkılmış olduğunuzu görüyorum. Bazı insanlara e, böyle içinden geldiğiniz gibi davranmak istiyorsunuz. Yani bazılarına e, öfkeli olabilirsiniz. Kalbiniz kırılmış olabilir. Çoğunlukla öfke. Hatta saldırmak isteyebilirsiniz ama e, yani sözlü saldırmalarınız var. Bunları yapmayın. Yani daha çok buna, yani daha çok böyle insanları kışkırtabilirsiniz. Sizin e, bir haber alacağınızı görüyorum. E, ya siz ya da bir başkasının yalvarışlarını görüyorum. Bir konuyla alakalı birilerine adeta yalvarıyor. Kötü bir durumdan kurtulmak için. Ondan bir şeyler istiyor. Ama o da bir başkasına bağlı olduğu üzere ona yardım edemiyor. dokuz on beş yaş arası bir erkek çocuğu var. İsminde E harfi var. Bu çocuk e, ani bir hareketle bir hayvandan bir darbe alabilir. Ama e, ileride bu bazı korkuları var hayvanlarla alakalı. Bunu atlatacak. E, beşli bir vade içerisinde dört kişi bir e, konu hakkında konuşmak üzere oturuyorlar bir yere ve e, bir çözüm bulacaklar ve hayata geçirecek oldukları bir plan var. Onu gerçekleştirecekler. İnşallah hayırlı olacak. Burada bir bayanın sürekli e, sırtıyla alakalı bir ağrısı var. Karın bölgesiyle alakalı. E, böyle yumurtalıklarıyla alakalı da olabilir bu sırt ağrıları. Bu kişi bir doktora görünmesi gerekiyor ama sürekli hep erteleyen birisi.
Sağlık problemleri çok sıklaşmış son zamanlarda, daha da kötüye gidebilir. Bir an önce bir doktora görünmesi gerekiyor. Bir bayanın elinden çok büyük miktarda bir para e, çıkacak. Hatta artık söz verilmiş bir şeyle alakalı çok büyük miktarda para var. Ya bankadan para çekecek, e, borçlanacak ya da bir yere yatırması gerekiyor ki e, günlük yaşantısını ilerletebilmesi için ya da birine borç vermiş bir bayan var çevresinde, bu bayanla alakalı veyahut eşarplı o bayan o kişiye bu parayı vermiş. İnşallah ikili vade içerisinde siz de bu durumdan kurtulacaksınız. Bir kız çocuğuyla alakalı böyle kendine, yani içine kapanık bir kız çocuğu bu. Çok güzel yerlere gelebilir, yani başarılar elde edecek çok yakın zamanda. Ee, ikili bir vade içerisinde siz de bu çocuğa destek çıkmanız gerekiyor. Çıkarsanız da siz de hatta işinizle alakalı e, bazı sıkıntılarınızı çözmüş olabilirsiniz. Üç kişi farklı zamanlarda bir kişiye gidiyorlar. Yani korktukları bir kişiyle görüşmek üzere gidiyorlar. Farklı farklı zamanlarda ayrı ayrı şekilde gidiyorlar. Üçüncü kişi böyle iri yarı biri, yani toplu biri, şişman. Ortaki olan da orta yaşlarda biri. İlk giden ise en hayırlı olanıdır. Biraz uzun boylu, zayıf olan bir kişi bu. Ve bu kişi bu e, görüşeceği kişiyle işle alakalı konuşma yapacak. Ve diğer kişiler de aynı şekilde gidiyorlar. Bir anlaşma, bir anlaşmaya varacaklar bu gittikleri kişiyle. Üçüncü şahıs da bir para miktarı var o kişinin çevresinde de. Bu parayla ya o kişiye verecek ya o kişi ona verecek ki bu işle ilgilenmemesi için.
Burada bir bayan eşarplı oturmuş, sürekli hüzünlü ama midesiyle alakalı sabır, e, e, sağlık problemleri olduğunu görüyorum. Ayağa kalkmakta zorlanan biri, bu sizin sevdiğiniz bir kişi. O kişiye dikkat etmeniz gerekiyor. Sürekli başı ağrıyan birisi. Çok sağlık problemleri var. İsminde E harfi bulunuyor. Soy isminde de olabilir arkadaşlar. Bu kişiye bir şekilde ulaşacaksınız. Hala görüşmeye de devam ediyorsunuz. Ama mesafe var aranızda şu anlık. O kişiden hayırlı dualar alıyorsunuz. Burada sizin istediğiniz bir yerle alakalı, yani umut ettiğiniz bir haberiniz var. Beklediğiniz bu haber hayırlısıyla iki vakte kadar size ulaşacak ve olumlu bir cevap olacak inşallah. Dörtlü vade içerisinde eşyalarla alakalı bir şeyler olacak. Yani ya sizin evinizin eşyaları ya başka yerin birinin eşyalarıyla alakalı, eşyalarla alakalı bir düzensizlik var ama siz bunu düzene sokacaksınız. Yani iyi olacak her şey. Toparlayacaksınız. Sizin sevindiren bir şey olacak. Yani mutlu eden bir şey gelecek başınıza. İki kişi hakkında olacak bu. Birli bir vade içerisinde olacak. Böyle çevrenizde sürekli size güler yüzle davranan bir kişi var. Bu kişiyi sakın kırmayın arkadaşlar. Kalbini kırmayın. Çünkü yedili bir vakit içerisinde sizin böyle nasıl diyeyim hayatınıza güneş gibi doğacak bir haber verecek size. Yedili bir vade içerisinde. Ayın yedisi, yirmi yedisi, on yedisi olabilir. yedi gün sonra olabilir. yedi saat sonra olabilir. Saat yedi olabilir, on yedi olabilir. Ayakkabılarla alakalı sıkıntılarınız olabilir. Sağlık problemi yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat ederseniz çok daha iyi olacaksınız. Mutfağınızla alakalı böyle suyla alakalı bir sıkıntınızın olduğunu görüyorum. Bunu gidereceksiniz. Depoyla alakalı problemleriniz olabilir. Bir yer depo, bir yer.
Ama siz bunları toparlayacaksınız ve kendinizi çok daha rahat hissedeceksiniz. Eğer ki bunların üstesinden gelmeye karar verirseniz, sürekli bir yerde oturup böyle boş boş şeylerle uğraşırsanız bunların asla hiçbiri olmayacak. Ama siz her sabah kalktığında mutlu uyanırsanız bilin ki gününüz de çok daha iyi, ferah geçecek arkadaşlar. Evet, bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım, kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.